yirmi sekizinci Cüz Özeti. yirmi sekizinci Cüzde Mücadele, Haşr, Mümtehine, Saf, Cuma, Münafikun, Tegabun, Talak ve Tahrim sureleri yer almaktadır. Bu cüzdeki surelerin tamamı Medine'de nazil olmuştur. Bu cüzde, yirmi sekizinci cüzde Mücadele, Haşr, Mümtehine, Saf, Cuma, Münafikun, Tegabun, Talak ve Tahrim sureleri yer almaktadır. Mücadele suresi, zihar konusunda Hazreti Peygamberle konuşan, Hazreti Peygamberimizle konuşan bir kadının durumu üzerine nazil olmuştur. Cahiliye döneminde bazı erkekler eşlerine zihar yaparlardı. Zihar, bir erkeğin karısına sen benim annem gibisin, bacım gibisin, elin annemin eli gibi olsun, sırtın annemin sırtı gibi olsun ve benzeri sözler söylemesidir. Böyle söyledikleri zaman kadın boşanmış sayılmadığı gibi kadın kocasına da eş kabul edilmezdi. Ne kolaya kocaya varabilir ne de eski kocasının eşi kabul edilirdi. İslamiyet bu tür sözleri bir cezaya çarptırmıştır. bir dört ayetler arasında zihar olayı ve hükümleri vardır. Buna göre bir erkek zihar sözleri söylerse ceza olarak varsa bir köle azat edecek. Köleye yoksa altmış gün oruç tutacak. Oruç tutamayacak durumda ise altmış fakiri doyuracaktır. beş on üçüncü ayetler arasında Allah ve Resulüne karşı gelenlerin alacağı ceza, Allah-u Teala'nın tüm gizli konuşmalara vakıf olduğu, hayırlı işler hariç fısıltı ve gizli işlerin şeytanın işi olduğu, meclisleri yeni gelenlere açık tutma ve peygambere gereksiz yere soru sormamak gerektiği anlatılır. on dört yirmi ikinci ayetler arasında şeytanın etkisi altına girmiş, şeytan askeri olmuş münafıkların durumu ve Allah'tan başka otorite kabul etmeyen müminlerin durumundan bahsedilir. Haşr suresi. Haşr suresi burada sürgün anlamına gelmektedir. Yahudilerin sürgün edilmesinden bahsedilir. Beni Nadir'in Medine'den sürgün edilmesi olayı anlatılır. bir onuncu ayetler arasında Yahudilerin sürgün edilmesi, savaşta elde edilen ganimeti taksim edilmesi, kendilerine hicret eden muhacirlere, evlerine ve gönüllerini açan ensarın Allah katındaki değeri ve müminlerin kendilerinden önce gelen diğer müminlere dua etmesinden bahsedilir.
on bir on yedinci ayetler arasında münafıkların yapmayacakları sözler vermesinden, münafıkların Allah'tan korkmak yerine müminlerden korkması, şeytanın önce insanı kandırıp Allah'ın huzurunda ise insanı kendi başına bırakması anlatılır. on sekiz yirmi dördüncü ayetler arasında insanın yarın ne hazırladığına bakması gerektiği ve Allah'ın güzel isimleri anlatılır.
Lan iki dakika girsinler.
Mümtehine suresi imtihan demektir. Mekke'den Medine'ye sığınan kadınların niçin geldiklerini sormak gerektiği anlatılır.
Bir saniye çıkıyorum.
Mümtehine suresi imtihan demektir. bir dokuzuncu ayetler arasında Allah'a ve müminlere düşmanlık yapanların velayetini kabul etmemek gerektiği, kıyamet gününde hiçbir şeyin fayda vermeyeceği, Hazreti İbrahim'in kendi babasının bile yardım edemeyeceği, İbrahim peygamber'de müminler için güzel öğütlerin olduğu, Müslümanları öldürmeyen ve onlara zarar vermeyen kimselere karışmamak gerektiği anlatılır. on on üçüncü ayetler arasında Mekke'den Medine'ye gelen kadınlara soru sorulması, imtihan gerektiği, eğer dini gerekçelerle kaçmışsa ona sahip çıkılması gerektiği, ancak şahsi nedenler yüzünden kaçmışsa da iade edilmesi gerektiği anlatılır. Saf suresi sıra halinde olmak demektir. Müminlerin savaşta sıra halinde olmasından dolayı sure bu isimle anılmıştır. bir on dördüncü ayetler arasında verilen sözü yerine getirmek gerektiğinden, aksi takdirde bu durumu, bu durumun Allah'ın öfkesine sebebiyet vereceğinden, Hazreti İsa'nın Peygamber Efendimizin geleceğini müjdelemesinden, azaptan kurtaracak olan hicretten, ticaretten, bu ticaretin Allah'a iman ve Peygamber'e iman etmek, mal ve can ile Allah yolunda çalışmaktan ibaret olduğundan ve Allah'ın dininin yardımcıları olmak gerektiğinden bahsedilir. Cuma suresi. Cuma namazından bahsedilir. bir on birinci ayetler arasında Allah'ı göklerde ve yerde olan her şeyin tesbih ettiğinden, peygamberin öneminden, dinlerinin gereğini yerine getirmeyenlerin kitap yüklü merkep gibi olduğundan, Cuma ezanı okunduğu zaman namaza gelmekten ve hatibi hutbede dinlemek gerektiğinden bahsedilir. Münafıkun suresi, münafıkların durumundan bahsedilir. bir on bir ayetler arasında münafıkların, münafıkların peygamberin huzuruna çıktıkları zaman doğru konuştukları ama gerçekte yalancı oldukları, istiğfara yanaşmadıkları, yalan söyledikleri, kesin olmasına rağmen yine inkar ettikleri, ölüm gelmeden önce infakta bulunmak gerektiği anlatılır.
Teğabün suresi aldanma demektir. Kıyametin bir ismidir. Zira birçok insan o gün beklentilerini göremeyince aldandıklarını anlayacaklar. bir on sekiz ayetler arasında Allah'ı göklerde ve yerde olan her şeyin tesbih ettiğinden, kafirlerin kıyametten sonra diril, dirileceklerine inanmadıkları, kıyamet koptuktan sonra bazı insanların beklentilerini beklentileri çıkmayacağı için aldanmış oldukları, eşlerden ve çocuklardan bazılarının düşman oldukları, onlara karşı dikkatli olmak gerektiği, gücün yettiği kadar Allah'tan korkmak gerektiği ve ihtiyaç sahiplerine ödünç vermek gerektiği anlatılır. Talak suresi, boşama demektir. Boşanma ve sonuçlardan bahsedilir. bir on ikinci ayetler arasında boşanmadan, boşanma sonrası tahakkuk eden nafaka, iddet ve mesken hakkından, takvalı olmanın insana çok şey kazandıracağından, Allah'ın emirlerine karşı gelenlerin şiddetli bir şekilde hesaba çekileceğinden ve Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Tahrim suresi, haram kılmak demektir. Hazreti Peygamber'in rivayetlere rahatsız edici kokusu olduğunu zannettiği balı eşinin isteği üzerine kendisine yasak kılmasından bahsedilir. bir on beş ayetler arasında helal olan bir şeyin gerekçe olmadan haram sayılmaması gerektiğinden ve Allahu Teala tarafından Peygamber Efendimiz'e Kur'an vahyi dışında da bilgi verdiğinden bahsedilir. Tahrim suresi haram kılmak demektir. Hazreti Peygamberimizin rivayetlere rahatsız edici kokusu olduğunu zannettiği balı eşinin isteği üzerine kendisine yasak kılmasından bahsedilir. bir beşinci ayetler arasında helal olan şeyin gerekçe olmadan haram sayılmaması gerektiğinden ve Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e Kur'an vahyi dışında da bilgi verdiğinden bahsedilir. altı on ikinci ayetler arasında müminlerin ailelerini ateşten korumaları gerektiği, samimi bir şekilde tövbe etmekten, kafir ve münafıklara karşı sert olmaktan, ayrıca dört kadından bahsedilir. Nuh ve Lut peygamberin nikahı altında olmasına rağmen iman etmeyen karılarından ve Firavun gibi bir zorbanın nikahı altında olmasına rağmen yine de iman eden Firavun'un eşinden bahsedilir. Dördüncü olarak da Meryem'in iffetli bir kadın olduğundan bahsedilir ve sure biter.
Tahrim suresinin son bölümlerinde veya altı ile on ikinci ayetler arasında müminlerin ailelerini ateşten korumaları gerektiği, ailelerimizi ateşten koruyacağız. Bizlere bu surenin son altı ile on ikinci ayetler arasında ailemizi ate- ateşten korumamız gerektiği, samimi bir şekilde tövbe etmek gerektiği, kafir ve münafıklara karşı sert olmaktan ayrıca dört kadından bahsedilir. Bu dört kadın Nuh ve Lut peygamberin nikah altında almasına rağmen iman etmeyen karılarından. Nuh ve Lut. Firavun gibi bir zorbanın nikahı altında olmasına rağmen yine de iman etmeyen Firavun'un eşinden bahsedilir. Dördüncü olarak da Meryem'in iffetli bir kadın olduğundan bahsedilir ve sure bu şekilde biter.